Öncelikle malzemelerden başlamak istiyorum. Makas, bant, çamaşır suyu, su, boş fısfıs şişesi, bir tane de eski pantolon. Ben ölçü kullanmadığım için siz de illa ölçü kullanmayın demiyorum. Ölçü kullanabilirsiniz. Zaten anlarsınız hani videonun ilerleyen dakikalarında olayın ne olduğunu. Ona göre siz de kendinize üç santim, beş santim hangisi uygunsa, nasıl daha çok sevecekseniz pantolonunuzu o şekilde ölçü alabilirsiniz. Dublajlı video yapmak ne kadar keyifliymiş. Ben birazcık bant olayından bahsetmek istiyorum. Banta kafanız kesinlikle takılmasın. Hani illa videodaki banttan aramayın. Bu bantı ben alırken yapı markete gittim. Çocuğa dedim en güçlü bant hangisi? O dedi abi dedi bu soba borusu yapıştırılıyor bununla, soba bantı en güçlü bu dedi. Dedim o zaman onu ver ama siz gidip de illa almayın. Evdeki herhangi bir koli bantı bilmem ne bantı da işinizi görür. Zaten olayımız bantla çok değil. Olayımız tamamen yanlardan boşluk bırakıp ortaları bantla kapatmak.
Heaven on earth for a hell of a check, yeah, whichever come first. Blessings on blessings on blessings. Look at my life, man, that's lessons on lessons on lessons. I treat the beat like it's a reverend. I tell the truth, like, Father, forgive me, these are all my confessions, man. This wasn't luck, it was destined. I done lost homies who been with me since Ed, Ed, and Eddie, who flip like confetti. And then when you back, they back to call you dog. That shit could get petty. Bitch, don't get no dap to me, nigga.
Arka tarafına geçiyoruz. Bu arada burada da ölçü almadım. Tamamen cebin merkezine yerleştirdim. Yani göz kararı ortaladım bantı. Tamamen size kalmış. Gözünüze nasıl hitap ediyorsa siz de ölçüyü o şekilde alın. İsterseniz sağda bırakın, isterseniz solda bırakın ama ben merkezde bıraktım daha güzel duracağını düşündüğüm için.
Majesty, man, the click is the tightest, the pussy the tightest, the drinks are the coldest, the future the brightest, the feet not divided, the love is divided, and I just gotta.
Bu arada burada benim bantım bitti. Bantım bittiği için de para bantıyla devam etmeye karar verdim. Yani işlevi gördüğü için bir sakıncası yok. Yani size dediğim gibi gidip de illa bant almanıza gerek yok. Bununla da oluyor, onunla da oluyor. Boşuna paranızı harcamayın. Ama tabii ki de böyle küçük bantla çalışmaktansa koli bantı varsa evde çok daha rahat olur.
I ain't gonna say that we back or nothing, cause that implies that we're back from something. If we're back from something, it's some checks you owe us. I expect that payment, nothing less or over. I don't need them favors that you asked me for. I could give two fucks by where the Grammys go. I just gave out Grammys on my Instagram. Them O V O boys are
Burada da cebin üst tarafındaki çizgisini ben ölçü olarak kullandım. Tam oraya gri bant kalınlığında bir şerit çekiyoruz.
to see how we live. Yeah. I cannot see heaven being much better than this. Yeah. Blessings on blessings for me and my niggas from the six. Look at what we did. Yeah.
Şeridi çektikten sonra ortaları doldurmaya başlıyoruz.
I live the life I deserve. Bless. Fuck a vacay, I feel better at work. I mean, whatever it's worth. I give whatever I'm worth. For my niggas who gon' go to hell and back for me, I'ma give them heaven on earth for a hell of a check, yeah, whichever come first. Blessings on blessings on blessings. Look at my life, man, that's lessons on lessons on lessons. I treat the beat like it's a reverend. I tell the truth like, Father, forgive me, these are all my confessions, man. This wasn't luck, it was destined. I done lost homies who been with me since Ed, Ed, and Eddie, who flip like confetti. And then when you back, they back to call you dog. That shit could get petty. Bitch, don't get no dap to me, nigga. Funny thing about talking behind my back is that it just keep coming back to me, nigga. Was off for a sec, now it's back to me, nigga. You mad at me? This ain't what I want, man. This what it had to be. This is that late night working after three, man. This is why my old girl was mad at me. This why I'm your majesty, man. The click.
Şimdi sıra boş şişemizi ve çamaşır suyunu kullanmaya geldi. Boş şişenin yarısına kadar çamaşır suyu döküyoruz. Yarısından sonrayı da suyla dolduruyoruz. Tabii ki de bu işlem bittikten sonra da dışını güzelce yıkayın ki üzerinize kül arak bulaşmasın. Şişe dolumu olduktan sonra iş keyifli hale geliyor. Ben pantolonu asmak için askılık kullandım. Duvarda da çivi vardı, çiviyi astım. Astıktan sonra güzelce fısfısla sıkıyoruz.
I ain't gonna say that we back or nothing, cause that implies that we're back from something. If we're back from something, it's some checks you owe us. I expect that payment, nothing less or over. I don't need them favors that you ask me for. I could give two fucks about where the Grammys go. I just gave out Grammys on my Instagram. Them O V O boys a business, man. It is what it is. Trust me, you get what you give. Yeah. You gotta come to my side and see how we live. Yeah. I cannot see heaven being much better than this. Yeah. Blessings on blessings for me and my niggas from the six. Look at what we did.
Fısfısı sıktıktan sonra ben bir gün bıraktım. Balkona astım. Bir gün kurumasını bekledim. Bir gün balkonda beklettikten sonra ertesi günü aldım, soymaya başladım. Soyum işlemi biraz sıkıntılı geçiyor. Size önerim herhangi bir kovaya su doldurup suyun içinde soymanız. Yani bantların çıkması daha kolay oluyor. Gri bant zaten çok zorladı. Çıkmamakta bayağı ısrar etti. O yüzden dediğim gibi suyun içinde yaparsanız daha kolay olabilir. Bir gün bekletip soyma işlemini yaptıktan sonra çamaşır makinesine pantolonu tek başına atıp yıkamanız sağlıklı olabilir. Ondan sonrası tamamen keyfinize kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka zaman başka videolarda görüşmek üzere. Pantolon hakkında ve video hakkında görüşlerinizi mutlaka bildirin. Kendinize iyi bakın.